Herkese pazar gününden selamlar arkadaşlar. Suriye, Şam'dayız ve sizinle bugün Başar'la beraber buranın sokak yemeklerini deneyeceğiz. Bakalım acaba nasıllar? Göreceğiz. Ben tabii bir haftadır buradayım. Birkaç yemek yedim ama sokak yemeklerini yemedim. Yani sokakta satılan ne bileyim değişik değişik şeyleri denemedim. Bu videoyu saklamıştım. Bakalım acaba askerler geçiyor. <laughs> Soldiers. <laughs> Askerler geçiyor ya. <coughs> Çok hastayım arkadaşlar. Askerler geçiyor. Başar da böyle hemen şey oluyor. Kamerayı böyle bir indir bakış atıyor bana. Neyse. Hadi gidelim deneyelim. Önce bir tatlıyla başlıyoruz. Barazik denen bir tatlı varmış. Onu... This one?
This is this one, yes.
This one. Bunu deneyeceğiz şimdi. İsmi de Barazik. Böyle bir şey. Ha, şimdi fırından çıkarmışlar.
From fırın.
And name?
عجوة.
Ajve.
هيدي اسمها عجوة ما؟
Ajve.
Yeah, عجوة.
Bu ne biliyor musunuz? Ben söyleyemiyorum Türkçesini şu anda. Bakın. Çikolata gibi düşünün. Ama hepiniz biliyorsunuz bunun ne olduğunu ya. Çok güzel.
But the most popular this
Bu en ünlüsüymüş. Bakalım.
orange.
Narenciye. Narenciye. Şimdi farklı bu. Az öncekinden değişik. Yani tipi aynı ama içindeki farklı. Böyle. Mandalina. Çok güzel be. Abi diyorum efsane. Önceki iki tane olan hediyeymiş bize. 1000, 1000.
Yeah.
Bu 1000, bu da 1000 Suriye lirası. Bakalım en sonunda kaç para harcamış olacağız.
With pistachios.
Bunun içinde ayrıca Antep fıstığı da var arkadaşlar. Yeah, you can try.
45 لل 70 72 12000 و 17000.
Çok iyi. Susamlı Antep fıstığı yiyorsun. İlk defa bunu yaşıyorum galiba. Çok güzel, çok beğendim.
غريبة.
And this one is
برازق.
Baraze. Bu barazeydi. Bu da yes one.
غريبة.
Garebe.
Yeah.
Garebe deniyoruz şimdi de. <laughs> Okay. Pistachio, fıstık ve
15.
Bizde annelerimiz yapardı ya kurabiye ama böyle bu kurabiyeler. Benim annem yapardı. Mantar kurabiyesi. Ondan. Çok güzel. Bayağı beğendim.
This is the best.
Devam. Şimdi şunlardan aldık. Birer tane. Bakalım acaba nasıl? İçli köfteye benziyor tipi ama bakalım tadı aynı mı acaba?
مو ساخنين هدول؟ هيدي دهنة مشوية، شحمة مشوية.
Bizde de abi içli köfte ya bildiğin. Bildiğin içli köfte yani. Bakalım tadını çok merak ettim ama. Şimdi yapacaklar.
This with this.
Yeah. Okay, it's okay. No, I can't. Yeah. Deniyorum.
It's called كبة مشوية.
Kubbe mışviye. Kubbe mışviye. Çok güzel ve farklı içli köfte, alakası yok. Be. Allah. Çok güzel. Ve tadı içli köfteden bayağı farklı. Ve bu da asıl olayımız. Asıl içli köfte benim tip olarak bu. Bakalım nasılmış. Same. Same Turkish. Aynısı. Bizim içli köftenin birebir aynısı. Ama onlar dediler ki bu bir Suriye yemeğidir. Çok güzel.
مقلية مشوية.
Liye miş, this one.
مقلية مقلية. It's cooking in the oil.
Me'liye. Me'liye.
Yeah.
Me'liye deneyeceğiz şimdi. Me'liye.
مقلية and مشوية. The same.
Me'liye en meşviye.
In the same time.
<laughs> Çok sıcak.
Yeah, let me help you.
Ha.
Wow. Abi o nedir ya? Siz neler yiyorsunuz burada? Çok güzel gözüküyor. Yeah, I think this one. Yeah.
Thank you.
This is the best.
Best. Vallahi süper. Bu nedir ya? Abi. Hastalığım geçti. Mükemmel. Anlatamam size. Yani mişvi
كبة مشوية ومقلية.
gibi mişviye. Gibi mişviye. Buradaki en güzel şeydi. Bu arada bu üçünün de iki tanesi 1200'ler, bir tanesi 1500 Suriye lirası. Toplam 4000 dersek şu ana kadar iki tane sweet tatlı, 4 tane tatlı denedik. 3 tane burada da içli köfte diyelim. İçli köfte denedik. Ve şu an harcadığımız para sadece 6000 Suriye lirası. Zaten sevmiştim Suriye yemeklerini ama bu mişvi neymiş?
مشوية مقلية.
Mişvi meliye denedikten sonra beynimde pembe balonlar patladı, öyle söyleyeyim. Oops. No. Geçemedim. Hep karışık ya. Geçtim artık. Mişvi meliye denedikten sonra gerçekten beynimde böyle balonlar patladı pembe. O kadar güzeldi ki. Bayıldım. Şimdi devam edelim bakalım başka da neler yiyebileceğiz. Şimdi hesapladık arkadaşlar. Ses var çok. Çok ses, çok ses. Şimdi hesapladık arkadaşlar. Şu ana kadar 6000 Suriye lirası. Yani 2 dolardan az harcamışız. 2 dolardan az. O 7 farklı şey yedik. 7 tane.
<laughs> Thank you. Şimdi bunları aldık. Bunlar manakiş. Manakiş ismi. Tanesi sadece 500 Suriye lirası.
Yeah, this is cheese manakish.
Bu peynirli manakiş.
And this
Peynirli pide. Yani peynirli pide. Güzel ama. Yani şöyle göstereyim. Hoşuma gitti.
is called in Arabic muhammara bjibne. It's mean, yeah, spicy with cheese.
Muhammaram cimni. Baharatlı ve <clears throat> chili.
Cheese.
No chili, no chili.
Spicy.
Ha, spicy. Baharatlı ve peynirli. Çok iyi. <laughs> Çok iyi. Abi. Muhammara. Muhammara gerçekten böyle hani acıktın, yolda yürüyorsun, bir yere gidiyorsun. Hemen yolda alıp yiyebileceğin bir şey. Süper. Devam.
One.
Ekmek aldık. Abi para almadı bizden ama. Çünkü şimdi bununla humus deneyeceğiz. Almıyor. Ne? O. <laughs> Almıyor abi kesinlikle. Hocam burada bu arada yani şu anki denediğimiz şeylerin hepsine para verdik ama ilk şeyde böyle hani ya gerek yok falan diyor herif. Hani zaten bir tane bir şey yiyip gidiyorsun yani.
Yalla Islam.
İyi, güzel. Sevdim bu özelliklerini.
That's no, this is with free for all tourists, foreign tourists.
Aa, tüm yabancı turistler için rahat yermiş.
Always, yeah, generous, generous.
Aa, yabancılar için bir hediyeymiş. Thank you. Şükran. Selam.
Shukran.
Şimdi karşıya geçelim ve humus deneyelim bakalım. Ben daha önce çok yedim burada Orta Doğu'da ama burada ilk defa yiyeceğim. Bu arada humus benim Orta Doğu'da en sevdiğim şeydir arkadaşlar. Sabah kahvaltısında, akşam yemeğinde, öğle yemeğinde sürekli humus yiyorum. Bu humusa bak. İlk defa humusun bu şekilde verildiğini gördüm. İnsanlar böyle humusu alıp evlerine götürüp evlerinde yiyorlarmış. <laughs> Çok iyi ama. Evet, humusumuz böyle. Şimdi deniyoruz. Bakalım acaba nasıl bir şeymiş. Buranın humusu.
Wow. Çok güzel ha.
Yeah, çok güzel.
Normal humustan böyle daha yoğun, daha güzel. Hem ekmek de kepek ekmek. Yani şöyle göstereyim içinde. Böyle bir içten boş ama güzel. Beğendim. 10 üzerinden 8 veriyorum. Şu arkamdaki yere gittik. İşte bir buradan bir meyve suyu gibi bir şey var. Şunu denemek için dedik ki hani alabiliriz bir tane falan. Yok dedi. Arkada var. Versene dedik hani bir tane bir bardak istiyoruz sadece falan. Yok dedi. Vermiyorum dedi.
بدي اشتري كتاب هلا معنا 1500.
Satmadı bize.
فينك تعمل لي
Yok, Ramazan'la alakası yok. Herkes alıyor çünkü şu an. Dükkan açık yani. Bana satmadı. Anlamadım niye satmadı.
مثل شو؟ هي fresh ولا
Ama başka bir yere geldik ve hemen buradan aldık. Şimdi alacağız, bakalım deneyeceğiz. Bunun da fiyatı çok saçmalık pahalı söyledi bu arada. 2500 dedi. Ben 2500 olduğuna inanmak istemiyorum çünkü yemek yiyorsun o paraya. Yani neyse şu anda toplamda arkadaşlar
2 7 9 11.
11.000 Suriye lirası harcamış olduk ve denediğimiz şey sayısı da tam olarak 11 tane. 11 different thing and 11,000 Syrian lira. Yeah. 11.000 Suriye lirası. Bakalım deneyelim. What's that?
It's fruits.
Abi.
Different kind of fruits.
Yeah. Abi bir sürü farklı meyve koymuş şuraya. Perfect.
طيبة صحة.
Allah. Memnun. Tamam.
تمام.
Mit salami.
هلا وسهلا.
<laughs> Çok güzel abi. Bayıldım ya. Sadece meyvelerle bu tadı nasıl oluşturdun abi? Bir şey bunun kesin bir şey koyuyor ya. Bir şey var bunda. Çok güzel. Neyse. Burada artık videomuzu bitirebiliriz. 11.000 11,000 Syrian lira.
Dollar. Like $3.
3 dolar.
Yeah, 3.
11 farklı şey denedik.
Exactly 3.
Bunun içinde yemek de vardı. Yani atıştırmalık yemekten bahsediyorum. Yemek de vardı, tatlı da vardı, meyve suyu da var. İçli köfte bile vardı içinde. Ve sadece 3 dolar harcayabildik arkadaşlar. 11 tane şey aldık ve 3 dolara geçemedik. Bu videonun başlığına Suriye'de 5 dolar harcayamadım yazacağım. <laughs> Çünkü harcanmıyor. <laughs> Yani tabii ki restoranda falan harcayabilirsiniz ama sokakta harcamak bayağı zor. Teşekkür ederiz buraya kadar izlediğiniz için. Tüm Suriye videolarım için geçmişe gidip eski videolarımı izleyebilirsiniz. Öpüyorum. Görüşmek üzere. Bay bay.
Salami.